Okunması, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Sayın Ali Güngör'ün konuşmaları, Sayın Valimiz İhsan Selim Baydaş'ın konuşmaları.
Kahraman jandarmalar, askerlik
Anayasanın 72. maddesinde vatan hizmeti her Türk'ün hakkı ve ödevi olarak düzenlenmiştir. Askerlik mükellefiyeti, asker millet kavramının dünyadaki yegane örneğini teşkil eden Türk milleti için bir onur meselesidir. 7179 sayılı asker alma kanunu kapsamında silah altına alınmaları mümkün olmayan vatandaşlarımızın bu hak ve ödevlerini sembolik olarak yerine getirmelerini sağlamak maksadıyla bugünü tertiplemiş bulunmaktayız. Türkiye Cumhuriyeti Jandarması saflarında temsili askerlik hizmetini yerine getirmek için gelen vatandaşlarımız heyecan ve coşku ile asker elbiselerini giymiş ve kahraman birer Mehmetçik olarak karşınızda gurur ve onurla durmaktadırlar.
Birlikte yemin töreninde bir aradayız. Askerlik vazifesini yerine getirmeye engel teşkil eden hallerden kaynaklı olarak askerlik vazifesini yapamamış kahraman evlatlarımızın, kardeşlerimizin bir günlüğüne şanlı jandarma üniformasını ve Türk Silahlı Kuvvetleri üniformasını giymesi hem onlar açısından hem de bugün burada heyecanla bekleyen kıymetli aileleri açısından unutulmaz bir imkan, unutulmaz bir gün olacak. Şehrimizin bütün protokolü olarak bizler de bu güzel güne şahitlik etmek üzere buradayız. Bu programda emeği geçen bütün arkadaşlarımızı, İl Jandarma Komutanımızın şahsında bütün jandarma personelimizi, kardeşlerimizin intibak sürecinde her birine refakat eden değerli jandarma personelimizi gönülden tebrik ediyor. Bir günlük de olsa bu sembolik törenle silahlı kuvvetler ve jandarmamız saflarına katılan kıymetli askerlerimize, kıymetli mesai arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Yerinde sağ, kırk adım. Seve seve.
Seve seve.
Hayatımı feda edeceğime.
Hayatımı feda edeceğime.
Namusum üzerine.
Namusum üzerine.
And içerim.
And içerim.
İleri, bak. Geriye, dön. Yerlerinize marş.